Üç, bir, iki, üç, bas. Ben Puppet. Ve müzik kutusunun sarısını severim. Ve eğer ki maske takarsan ben istemem. Beni hemen kandıramazsın. Ben diğerleri gibi akılsız değilim. Ben ruhları kontrol edebilirim ama sadece senin de. Ben Phantom Marionette ve tam olarak gerçeğim. Maskemin böyle göründüğüne bakma. Hepsi bir boyandan fazlası değil. Ve sana bir şey dersem o da her zaman seni izlediğimdir. Ve evet, saçma oldu.
Ölüm seni kurtaramayacağını hatırlatayım. Benim bir kabustan ibaret olmadığımı bil. Ben sadece senin gördüğün bir kabus değilim. Bir bilgi daha. Çocuk öldürmeyi seviyorum.
Beni de yanında götür. <laughs> Çocukları korumak için burada varım ama evet, başka hiçbir işe yaramıyorum. İçimde bir kukla var ama bundan hiç heves ettiğim var evet. Çünkü o olmadan bir elimin parmağını bile hareket ettiremiyorum. Çünkü bir endom yok. Evet, endosuzum. İçimde bir robot parçası yok ki. Sadece bir kostümden ibaretim. Ve içinde yaşayan ve benim sayemde saklanan bir kukla. Tek istediğim öldürmek ve öldürmek. Ben tamamen bir robot olmayabilirim ama içimde en azından Puppet var ve Yolungi ve tüm robotlar. Ben Puppet değilim, sadece videoda yer almam istendi, ben de yapıldım. İnsanlar beni bazen Puppet sanabiliyor. Ben Puppet yerine koyulan bir karakterim. Puppet çakması bir karakter olarak yaratıldım ve tek yaptığım tünelden tünele gezmek. Ve ayrıca fotoğraf makinesini sakın bana doğru kullanma. Kör olabilirim ama en azından görüyorum. Ben sadece fanların yaptığı bir Puppet çakması karakterden başka bir şey değil. Ama nedense insanlar beni Puppet'tan güçlü kılıyor. Şunu söyleyeyim ki Puppet'ın ben gücüne ulaşamam.